YEŞİLYURT BOSTANBAŞI Mahallesi'nin başı sokak köpekleriyle adeta belada. Ulu orta yemek bırakıp köpeklerin site içerisine girmesine neden olanlarla çocuklarının korktuğunu belirtip kızanlar karşı karşıya geldi.
Yeşilyurt ilçesi Bostanbaşı mahallesinde iki kesim karşı karşıya geliyor. Sebebi sokak köpekleri.
Şimdi gördüğünüz gibi burada köpekler var. Tam sitenin girişindeler ve çıkan bir site sakini köpeklere yemek verdi.
Hayvanları sevdiğini iddia edenlerin olur olmaz yerlere yemek dökmeleri sonucu hayvanlar da doğal olarak o yemeği yemeye geliyor. Bu durumda çocuklara saldırılar, korkular, panik birbirini kovalıyor.
Cumartesi sabahı benim çocuğum dershaneye giderken altı tane köpek çocuğuma saldırıyor. Hı hı. Ve çığlığını bütün site duyuyor.
Bir kısım hayvansever şikayet edenlere kızıyor, bazı aileler de köpekleri onların alıştırdığını iddia ederek çocuklarının korkuyla yaşadığını söylüyor.
Ama hayvansever adı altında insanlar duymamışlar. Ben şunu anlayamıyorum. Sen hayvan seversen nasıl insan sevmiyorsun? Şimdi şey diyorlar bir de e, hayvanlar sizinle oynamak istiyorlar. Şimdi biz hayvan dili bilmiyoruz. Hanımefendi biliyorsa bize anlatsın. Altı tane hayvan sizin üstünüze gelince nasıl anlaşacaksınız siz bu hayvanlarla?
O gün aradı okula giderken, dedi ki anne dedi burada dedi çok dedi köpek var, gidemiyorum. Babası balkona çıktı, oradan baktı. O şekilde ancak çocuk gidebildi. Yani okula giderken bu korkuyu yaşamasınlar ya.
Köpeklerden mi kaçtınız?
Evet, kaçarken cep telefonum yere düştü, parçalandı.
Öyle mi?
Evet, bir vatan yani bir kişi geldi önümde arabayla durdu. Arabayla durduktan sonra ben geçebildim.
Yani burada seven kişiler bu çocukların bu korkusunu algılayamıyor. Onlar hayvan zarar vermez. Bunu sizler bizler biliyoruz ama çocuklar bilmiyor.
Tam şurada yedi tane köpek etrafında, kız ortada yere çökmüş bağırıyormuş. Benim eşim dedi ki nasıl, ben kendi de çok korkuyor. Sonra inmişler, kızı arabaya attılar, kurtardılar ama nasıl o kızı evine kadar götürdüler diyor. Gidene kadar ağlıyordu.
Sabah erken saatler ve akşam geç saatlerde çeteleşme şeklinde, yani on yirmi e, köpeklik sürüler halinde geziyorlar.
Hani mecburen arkadaşımızla onları kovalamak durumunda kaldık. Çünkü gerçekten yolda herkes geçerken korkuyor.
E, hayvan düşmanları bizim üzerimize sürü, yürüdüler. Böyle iftiralar da atıyorlar. İnsanları gizlice kameraya alıp da işte sadece işte şey e, insanları, hayvanları sevmiyorlar bunlar. Hayvanları beslememizi istemiyorlar ve kadın çok fazla hakaret ediyor.
Site önünde beslenmesin yani. İlla sitenin önünde mi beslenmesi lazım? Gitsin başka yere.
Bazı kişilerin her bulduğu yere yemek dökmeleri sonucu sitelerin içine, sokağa, caddeye doluşan onlarca köpek haliyle tehlike oluşturuyor.
Büyüklerin köpek sevme veya besleme adına olmadık yere yemek dökmelerinden en çok çocuklar etkileniyor.
Ee, ben tek gidiyorum. Ee, köpeklerden korkuyorum. Ee, yanımda havlıyorlar. Öyle korkuyorum. Öyle korkarak gidiyorum.
Giderken iki tane kavga ediyordu. O yüzden kaldırımın diğer tarafına geçtim. Korkuyla gittim.
O gün iki tane yavru aynı anda üstüme geliyor. Okulun içine zor girdim.
Yemek masasının altına kadar gelen ve burada yatan köpeklerden esnaf da oldukça bu durumdan muzdarip. Sözde hayvanseverlerin başına bela olacağından endişelenen esnaf da kendisine tavır alınmasından korkuyor.
Şu an zaten bir köpek de hemen masanın altında yatıyor. Biz sizden alalım. Ne, nasıl sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Yani sokak hayvanlarında e, köpeklerde epey zaten e, etraf dolu köpeklerden.
Hı hı.
Yani biz de e, müzdaribiz. Şöyle yani tepki verdiğimizde sokak hayvanları sevenler var. Bunlarla aşırı tepki alıyoruz biz de. Ya bu yüzden biz de fazla tepki gösteremiyoruz. Sonuçta biz de esnafız burada. Ama e, yani beslenme yeri burası değil. Onu söyleyeyim ben.
Bostanbaşı Mahallesi ikiye bölünmüş durumda. Bir kesim illa köpekler diyor, bir kesim de illa çocuklarımız diyor. Köpeklerse her şeyden habersiz, kim yemek verirse ona kuyruk sağlıyor.